Yaşına başına bak. Düştüğün durumlara bak. Bu işin emekliliği yok mu?
İkramiyemizi almaya geldik.
Seyfo Ağa, bu alemin en kıdemlilerinden birisisin değil mi?
Alemin büyüklüğü.
Alemde ne olsa senin haberin olur değil mi? Kim kimi vurmuş, kim kimle evlenmiş, kim kimle hasım olmuş, kim kimle dost olmuş, kimin alacağı var, kimin vereceği var, hepsini bilirsin değil mi?
Bizim bir çay bahçemiz var. Duymuşluğumuz olmuştur.
Sizin alemde hiç ortaya çıkmamış, faili bulunmamış cinayet var mı?
Ekseri yoktur.
Merak ettiklerimi sorsam cevaplar mısın?
Taraflar rahmetli olmuşsa bize bir zahmetli olmaz. Söyleriz.
Duran emmiyi kim öldürdü?
Yaramızı kanatma savcı bey.
Hakikaten merak ediyorum, kim öldürdü? Ben Duran emmiyi gıyaben tanırım. Hakikatli adamdır, merttir, baba yiğittir. Aleme racon getirmiştir. Şimdikiler gibi çapulcu değildir.
Eyvallah savcı bey. Büyüğümüzü tanıyanın büyüklüğüne saygı duyarız.
Duran emmiyi kim öldürdü?
İsmini anmaktan hicap ederim. Şevko.
Burada Şevko'nun Duran emminin öldürüldüğü hafta yaptığı bütün telefon konuşmalarının kayıtları var. Sen bu alemi bilirsin. Katil maktulünün ölüm haberine şaşırır mı?
Ben yapmadım demek istiyorsa şaşırır.
Peki en yakın adamlarına böyle güçlü bir adamı öldürmese bile öldürmüş gibi tavır yapar mı?
Yapar. Kahpelerin karakteridir.
Şevko bunu yapmamış. Diyelim ki adamlarına taktik yaptık. Duran emmi gibi bir baba yiğit, bir koca kurt. Şevko gibi bir çakala silah bile doğrultmadan gözlerinin içine bakarak canını teslim eder mi?
Etmesek diza eder.
O zaman Duran emmiyi kim öldürdü?
Suyu bulandırma savcı.
Bak savcı bey, ben yalın adamım. Eğer bildiğimden gayrısını biliyorsan peşin peşin bir isim ver. Peşin peşin de bir 40 yıl ver.
Taraflar ölmüş, sözünü tut. Cevap ver. Duran emmiyi kim öldürdü?
Polat'ın Ali yüzünü bilen herkes onu öldü biliyor. Polat'ın gerçekte kim olduğunu benden başka bilen tek canlı sensin emmi. İşte bu yüzden emmi, sen bile olsan iki kişinin bildiği sır değildir.
Vatan sağ olsun. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun.
Muhammeden abduhu ve resulü.
Çok sıkıldın değil mi Duran emminden? Bir türlü ölmedi gitti herif. 50 yıl boyunca bir adamın çırağı olur mu canım? De ki olunur. Bu yeğeni nereden çıktı? Polat geldi, maddi manevi mirası da gitti. Çok kızdın değil mi emmine? Çok kinlendin vakitlice ölmedi diye. Gidip alnının ortasından vurdun değil mi?
Bunları bana bu kimlikle söylemesen seni ellerimle boğardım. İftira atacaksan düşmanımdan at. Emmimden değil.
Sen öldürmedin yani. Kim öldürdü o zaman?
Bilmiyorum savcı, bilmiyorum. Senin işin bilmek. Sen bil, ben hükmünü vereyim.
Bu adam iki kişiyi gördüğünde silaha davranmaz. Biri sen, diğeri yeğeni.
Hı?
Savcıya bak. Hataların peşinde koşacağına hatasızlıkların ardından gitti. Kabus gibi üstüme çöktü. Kontur savcı da ilk defa.